Merhaba arkadaşlar. LGS sınavımızda en çok soru gelen konularımızdan biri Atatürk ilke ve inkılapları. Pratik bir şekilde anlatacağım. Ondan sonra sorularını çözersiniz konumuzla ilgili. Atatürk ilkeleri 6 tane temel ilkeler: Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik ve inkılapçılık. İlkelerin hangi inkılaplarla bağlantılı olduğunu da şu şekilde pratik bir şekilde öğrenebiliriz. Cumhuriyetçiliğin tanımı milli ulus egemenliğinin korunmasıdır. Anahtar kelimeler milli egemenlik, milli irade, demokrasi, seçim, partidir. Soru içerisinde bu ifadelerden biri varsa büyük ihtimal Cumhuriyetçilik ilkesini soruyordur. Bununla ilgili yapılan inkılaplar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, ulus iradesinin yönetime yansımasıdır. 1921 Anayasası, Teşkilat-ı Esasiye'nin kabulü ilk anayasamızdır. Biliyorsunuz 1. İnönü Zaferi sonrasında kabul edilmiş. Saltanatın kaldırılması Osmanlı'nın yönetsel anlamdaki varlığına son verilmesidir ve Cumhuriyet'in ilanı 29 Ekim 1923'te Türkiye Devleti'nin rejimi, yönetim şekli belli olmuştur. Halifeliğin kaldırılması aynı zamanda laikliğin en önemli aşamasıdır. Laiklik ilkesini anlatırken de bahsedeceğim. Yine rejimi tehdit eden bir unsur olarak görüldüğü için Cumhuriyetçilik ilkesiyle de bağlantılıdır. Siyasi partilerin kurulması, çok partili hayata geçiş denemeleri yine Cumhuriyetçilik ilkesiyle bağlantılı ve kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi. Burada önemli bir ayrıntı var. Medeni kanun laiklik ilkesiyle bağlantılıyken kadına seçme seçilme yönetim hakkının verilmesi Cumhuriyetçilik ilkesidir. Son olarak Erkan-ı Harbiye nezaretinin kaldırılması, yani ordunun siyasetten ayrılması da cumhuriyetçiliktir. Atatürk döneminde askerin siyaset yapması yasaklanmıştır. Bu zaten demokrasiye aykırı bir durumdur.